Özellikle et ve et ürünleri riskli besinlerdendir. Yine tavuk, hindi gibi kümes hayvanları gıda zehirlenmesini sıklıkla gördüğümüz besin gruplarındandır. Bakterilerin kolay üremesine sebep oluyor bu tarz besinler. Yine balık ve deniz ürünleri de aynı şekilde riskli besinler olarak sayılabilir. Bunların dışında süt ve süt ürünleri ve süt ile yapılmış tatlılar da yine pastörize olmadıkları dönemde bir dondurma bile kişide zehirlenme sebebi olabilmektedir. Ve ayrıca kaymak, krema, tereyağı gibi, mayonez gibi besinler de bozulma hızı çok çok hızlı olan besin grupları arasındadır. Konserve gıdalar özellikle tenekesi açılmış veya da yıpranmış olan özellikle konserveleri tercih etmemek gerekiyor. Konserve gıdalar da riskli besin grubuna girmektedir. Kuru baklagiller iyi ve serin bir yerde muhafaza edilmezse ve cam kaplarda muhafaza edilmezse aflatoksin dediğimiz bir takım mikroorganizmaların üremesine kolaylık sağlayan ortamlar, nem, bu besinlerin de yine gıda zehirlenmesine sebep oldurabiliyor. Ayrıca iyi yıkanmamış sebze ve meyveler de besin enfeksiyonuna sebep olan ve gıda zehirlenmesine neden olan besin gruplarından biridir. Yumurta da özellikle salmonella dediğimiz bir yararlı bakterinin üremesinin kolaylıkla gözlenebileceği bir besin. O yüzden gerek yumurtayı alırken gerek dolabımıza koyarken yıkayıp koymamak gibi, kullanmadan önce yıkamak gibi bazı durumlara dikkat ederek tüketmemiz gereken bir besindir ve gıda zehirlenmesi yaratabilir.